Bugün masamızda, evet, 26 Kasım 2025 tarihli verileriyle havacılık sektörünün devlerinden Pegasus hissesi var. Elimizdeki materyaller birbiriyle taban tabana zıt iki hikaye anlatıyor gibi. Bir yanda grafiklerdeki o amansız düşüş, neredeyse tüm teknik göstergelerin kırmızı alarm vermesi ve piyasadaki bariz karamsarlık var. Diğer yanda ise şirketin tüm varlıklarının piyasa değerinden daha fazla ettiğini söyleyen temel değerleme ölçütleri ve sektör ortalamasının altında kalmış çarpanlar duruyor.
Kesinlikle. Bu nedenle bugünkü temel sorumuz da şu aslında. Pegasus hissesi, teknik analizin işaret ettiği gibi bir değer tuzağı mı? Yani ucuz görünen ama aslında daha da ucuzlayacak bir varlık mı? Yoksa temel analizin fısıldadığı gibi piyasanın aşırı korkusuyla oluşmuş belki de nadir bir değer fırsatı mı sunuyor?
Ben mevcut fiyatların şirketin gerçek varlık değerini ve büyüme potansiyelini yansıtmadığını, yani piyasanın kısa vadeli paniğiyle oluşmuş bir fırsat olduğunu savunacağım.
Ben de tam tersi bir noktada duracağım. Bense teknik tablonun aslında temel verilerdeki bozulmanın bir habercisi olduğunu ve mevcut seviyelerin bir fırsattan çok daha derin bir düşüşün başlangıcı olabileceğini öne süreceğim.
Daha birkaç aylık fiyat hareketine takılıp kalmış durumdayız. Oysa yatırımın temel mantığı nedir? Bir şirketin kendisine, yani varlıklarına ve kar etme potansiyeline ortak olmaktır. Elimizdeki en somut veri şu. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.90. Bunun ne anlama geldiğini basitleştirelim. Pegasus'u bugün kapatsak, tüm uçaklarını, binalarını, varlıklarını satsak ve borçlarını ödesek, hissedarların elinde kalacak para şirketin şu an borsadaki toplam değerinden %10 daha fazla. Yani piyasa aktif olarak çalışan, milyonlarca yolcu taşıyan bir şirkete adeta hurda değerinden bile daha az paha biçiyor. Bu, rasyonel bir piyasada sık görülmeyen bir anomali. Hani ve bununla da bitmiyor, 6.67'lik fiyat kazanç oranı. Şirketin karına göre ne kadar ucuz olduğunun bir başka kanıtı. Sektördeki bir dev için bu oranlar hediye niteliğinde. Evet, 2025 projeksiyonları karlılıkta bir yavaşlamaya işaret ediyor, bunu inkar etmiyorum. Ama aynı projeksiyonlar net satışlar büyüme oranının %36'nın üzerinde olacağını söylüyor. Yani motorlar çalışıyor, şirket büyüyor, hisse fiyatındaki yıllık %10'dan fazla düşüş bu karamsarlığın zaten fazlasıyla fiyatlandığını gösteriyor. Teknik zayıflık bir kehanet değil, geçmişte yaşananların gecikmeli bir yansımasıdır. Ve bu yansıma sabırlı yatırımcılar için bir kapı aralamıştır.
Bu bakış açısını anlıyorum. Zaten değer yatırımcılığının temel mantığı da bu. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var ve bence o yüz çok daha endişe verici.
Değerleme çarpanları bir şirketin gelecekteki sağlığı hakkında bize tek başına hiçbir şey söylemez. Eğer bir şirketin kar üretme motoru teklemeye başladıysa, o ucuz görünen çarpanlar bir anda çok pahalı hale gelebilir. Benim için asıl hikaye teknik tablonun anlattığıdır. Çünkü fiyat tüm bu beklentilerin, korkuların ve gerçeklerin yansıdığı nihai göstergedir. Ve fiyat tabiri caizse aşağı doğru çığlık atıyor. Hisse son 4 gündür aralıksız düşüyor. 203.90 TL'lik kapanış fiyatı sadece psikolojik bir gerileme değil, hem kısa vadeli yatırımcı maliyetini gösteren 50 günlük ortalamanın hem de uzun vadeli trendin bel kemiği olan 200 günlük ortalamanın fersah fersah altında. Bu hem kısa hem de uzun vadeli pozisyon alanların zararda olduğu anlamına gelir. Ama en kritik sinyal bu bile değil. 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı aşağı yönlü kesmesi. Yani teknik analizde ölüm kesişimi ya da death cross olarak bilinen o meşhur formasyonun gerçekleşmiş olması. Bu genellikle zayıflığın geçici bir heves olmadığını, yapısal ve uzun soluklu bir soruna işaret ettiğini düşündüren en güçlü teyitlerden biridir. Peki bu teknik çöküş bir tesadüf mü? Hayır. Temel verilerdeki bozulmayı birebir yansıtıyor. Yıllık net kar büyümesinin %75'lik bir artıştan %34'lük keskin bir düşüşe gerilemesi bekleniyor. Öz sermaye karlılığının yarıdan fazla erimesi öngörülüyor. İşte bu yüzden bu durum bir değer fırsatı değil, tüm işaretleriyle klasik bir değer tuzağıdır. Fiyat, gelecekteki kötü haberleri bugünden satın alıyor.
Biraz daha kötü gitse bile satın aldığınız varlığın kendi içsel değeri size bir koruma kalkanı sunar. Piyasanın panik anlarında bu tür irrasyonel fiyatlamalar her zaman olmuştur. Yatırımcılar gelecekteki kar projeksiyonlarına o kadar odaklanıyor ki ellerinin altındaki somut varlıkların değerini unutuyorlar. Bugün bir yatırımcı Pegasus hissesi alarak o uçaklara, o operasyonel altyapıya defterde kayıtlı değerinden daha ucuza ortak oluyor. Bu bir tuzak değil, piyasa psikolojisinin yarattığı bir arbitraj fırsatıdır.
İşte tam da bu güvenlik marjı argümanına temelden itiraz ediyorum çünkü o marjın kendisi eriyor. Şöyle ki o marj, defter değerini oluşturan varlıkların gelecekte de bugünküne benzer bir verimlilikle kar üreteceği varsayımına dayanır. Ancak elimizdeki veriler bu varsayımı çürütüyor. 2025 projeksiyonlarına göre öz sermaye karlılığının %41 gibi harika bir seviyeden %16'ya çakılması bekleniyor. Bu ne demek? Şirketin her 100 liralık öz sermayesiyle yarattığı karın 41 liradan 16 liraya düşmesi demek. Yani defter değerini oluşturan o uçaklar, o binalar artık eskisi kadar verimli bir şekilde kâra dönüşemiyor. Varlık aynı varlık ama kâr üretme kabiliyeti buharlaşıyor.
Bu durumda defter değerinin kendisi de sorgulanır hale gelmez mi? O güvenlik marjı altındaki zemin kaydıkça anlamını yitirir. Ve teknik grafik de tam olarak bu temel bozulmayı, yani varlıkların gelecekteki kazanç potansiyelindeki bu erimeyi fiyatlıyor.
Fiyat, varlıkların bugünkü statik değerini değil, gelecekteki dinamik kazanç hikayesini yansıtır. Ve o hikaye şu an hiç de parlak görünmüyor.
Anlıyorum, karlılıktaki düşüş endişe verici, ancak bütün teknik göstergelerin aynı karamsar hikayeyi anlattığı fikri de tam doğru değil, resmin bütününü görmek lazım. Örneğin trendin genel sağlığını ve momentumunu ölçen daha ağırbaşlı bir gösterge olan MACD, tüm bu düşüşe rağmen hala alım pozisyonunu koruyor sinyali üretiyor. Diğer kısa vadeli göstergeler fiyattaki son birkaç günlük düşüşe panikle tepki verirken MACD'nin henüz sat sinyali vermemiş olması bence çok anlamlı. Bu mevcut satış dalgasının ana trendi henüz bozamadığının, düşüşün momentum kaybettiğinin ve belki de bir dip oluşumunun yaklaştığına dair erken bir fısıltı olabilir. Fırsat bu gibi çelişkili sinyallerde gizlidir.
Tek bir gecikmeli göstergeye tutunarak bütün bir ormanı saran yangını görmezden gelmek çok riskli bir yaklaşım olur. MACD'nin doğası gereği fiyata daha yavaş tepki verdiğini biliyoruz. Trendin zirvelerinde de genelde en son sat diyenlerden biri olmuştur. Şu anki tabloya bir bakalım. Kısa, orta ve uzun vadeli tüm hareketli ortalamalar, yani 3, 5, 10, 20, 50 ve 100 günlük ortalamalar istisnasız bir şekilde sat sinyali veriyor. Bu ne demek? Hangi zaman diliminde pozisyon almış olursanız olun, piyasa size karşı çalışıyor demek. Ve ana trendi belirleyen o 50 ve 200 günlük ortalamaların konumu, yani o bahsettiğim ölüm kesişimi, düşüşün tesadüfi olmadığını, yapısal olduğunu adeta bağırıyor. MACD, trend tamamen döndükten sonra bize teyit sinyali üretecektir, bu doğru ama o zamana kadar fiyat çok daha aşağı seviyelerde olabilir. Şu anki ana trend ise tüm verilerle teyitli bir şekilde açıkça aşağı yönlü. Birbiriyle konuşan 10 tane gösterge varken henüz ikna olmamış tek bir göstergeye güvenmek, yaklaşan trene sırtını dönmek gibi bir şey.
Peki o zaman asıl hikaye yani büyümenin kendisine odaklanalım. Teknik göstergeler geçmiş fiyatların bir türevidir ama geleceği şekillendirecek olan şirketin operasyonel gücüdür. Şirketin 2025 için öngörülen %36'lık net satış büyümesini görmezden gelemeyiz. Bu devasa bir oran. Bu şirketin ana faaliyet alanında talebin güçlü kaldığını, pazar payını koruduğunu, yani işlerin yolunda gittiğini gösterir.
Kar marjlarındaki daralma, artan yakıt maliyetleri, küresel ekonomik baskılar gibi konjonktürel ve muhtemelen geçici faktörlerden kaynaklanıyor olabilir. Bu tür maliyet baskıları gelir ve geçer ama bir şirketin ciro yaratma kabiliyetini sürdürmesi, uzun vadeli sağlığının en önemli göstergesidir. Piyasa şu an bu geçici marj daralmasını cezalandırıyor, ancak %36'lık ciro büyümesinin gelecekte yaratacağı değeri ıskalıyor.
İşte bu argüman bence hikayenin en tehlikeli kısmı. Satışlar artarken karların düşmesi aslında çok daha büyük ve derin bir endişe kaynağıdır. Bu, şirketin fiyatlama gücünü kaybettiğinin veya maliyet yapısının kontrol dışına çıktığının en net işaretidir. Verilere göre hem brüt kar marjı hem de esas faaliyet kar marjında 2025 için ciddi düşüşler bekleniyor. Bu şu anlama geliyor, Pegasus her bir yolcudan veya her bir uçuştan eskisine göre daha az para kazanıyor. Eğer her 100 liralık satıştan elde ettiğiniz kar sürekli azalıyorsa, satışları %36 arttırmanızın yatırımcı için net bir değeri kalmaz. Bu adeta daha çok çalışıp daha az kazanmak gibi bir durum. Şirket, pazar payını korumak için karlılığından feragat ediyor olabilir. Büyüme ancak karlı olduğu sürece anlamlıdır. Karsız büyüme sadece daha fazla sermaye yakmak anlamına gelir. Fiyat da bu acı gerçeği, yani büyümenin kalitesindeki bu bozulmayı yansıtıyor.
Mevcut seviyelerin yorumuna gelirsek, RSI göstergesinin 41.36 seviyesinde olması, henüz aşırı satım bölgesine yani 30'un altına inmediğini gösteriyor. Bu önemli. Bu, piyasada bir panik satışı olmadığını, düşüşün daha kontrollü ve sindirilerek yaşandığını işaret eder. Panik satışları genellikle trendlerin sonunu getirir, oysa burada henüz bir tükenme emaresi yok. Fiyatın en düşük 203.80'i görmesi ve 200 TL gibi son derece önemli bir psikolojik ve teknik destek seviyesine yaklaşması da cabası. Bu tür yuvarlak rakamlar piyasanın hafızasında yer etmiş seviyelerdir. Değer yatırımcıları ve tepki alımı bekleyen teknik yatırımcılar genellikle bu tür kritik destek seviyelerini bir alım fırsatı olarak kollar. Bu seviyelerden bir tepki gelme potansiyeli bence aşağı yönlü riskten çok daha yüksek olabilir.
Ben o göstergeye tam tersi bir açıdan bakıyorum ama. RSI'nin henüz 30'un altına inmemiş olması bence düşüş potansiyelinin bitmediğini, daha gidilecek yol olduğunu gösterir. Henüz satıcılar yorulmamış, havlu atmamışlar. Daha da önemlisi, stokastik gibi daha hassas bir momentum göstergesi 16.67 seviyesiyle aşırı satım bölgesinin derinliklerinde geziniyor ve bu da satış baskısının ne kadar güçlü ve ısrarcı olduğunu teyit ediyor.
Evet, 200 TL psikolojik bir destek olabilir, bu doğru. Ancak ana trend bu kadar güçlü bir şekilde aşağı yönlüyken ve temel verilerdeki bozulma bu trendi beslerken bu tür desteklerin kağıttan kaplan gibi kolayca kırılabileceğini geçmiş tecrübeler bize defalarca göstermiştir. Unutmayalım, destekler kırılmak içindir, dirençler de geçilmek içindir. Önemli olan trendin hangi yönde olduğudur ve şu anki trend desteklerin tutunmasını neredeyse imkansız kılıyor. Bu seviyelerde alım yapmak hızla gelen bir trenin önünde durmaya çalışmaya benziyor.
Nadir görülen bir uyum içinde zayıflığa işaret ediyor. Tüm zaman dilimlerindeki hareketli ortalamaların altında ezilen bir fiyat, uzun vadeli düşüşü teyit eden bir önüm kesişimi, negatif momentum göstergeleri ve tüm bu teknik çöküşe eşlik eden 2025 yılına dair karlılık beklentilerindeki o dramatik bozulma. Bütün bu parçalar bir araya geldiğinde mevcut düşük değerleme çarpanları bir fırsat gibi parlamıyor, aksine yatırımcıyı içine çekebilecek dibi görünmeyen bir değer tuzağı riskini barındırıyor.
Ben ise mevcut teknik tablonun büyük resmi görmemizi engelleyen bir sis perdesi olduğu görüşündeyim. Bu sisin arkasında ise şirketin defter değerinin altında işlem görmesi gibi son derece somut ve güçlü bir temel gerçek yatıyor. Piyasanın karlılıktaki muhtemelen geçici olan bu daralmaya odaklanarak karamsarlığı aşırıya taşıdığı kanaatindeyim. Ve bu aşırı fiyatlama şirketin %36 gibi etkileyici bir satış büyümesi potansiyelini ve 6.67 gibi düşük bir FK oranını dikkate alan, gürültüden arınmış, uzun vadeli bir bakış açısına sahip yatırımcılar için oldukça cazip bir alım fırsatı yaratmıştır. Görüldüğü gibi aynı veri seti farklı analiz araçları ve farklı yatırım felsefeleriyle yorumlandığında birbirine 180 derece zıt iki farklı sonuca işaret edebiliyor.
Kesinlikle. Ve bu farklı perspektifleri anlamak ve karşılaştırmak, materyalin barındırdığı karmaşıklığı ve derinliği kavramak için kritik bir önem taşıyor. Materyalde keşfedilecek daha pek çok nokta var.